Evet. Valla. Herkes hasta, ben Gelince o bir bizim orada ince bir çubuğu var. Gün gelenleri
Sen. Evet. Evet, kıymetli dostlar, hoş geldiniz. <clears throat> Tanışarak başlayalım isterseniz. Ben kısaca kendimi tanıtayım. Doçent Doktor Şaban Keskin, Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi'nde görev yapıyorum. Bir akademisyenin bir tarafıyla. Ancak beni dinlerken kürsüde bir akademisyen konuşuyor gibi de dinleyebilirsiniz bir tarafıyla. Bir tarafıyla da sizler gibi bir arıcı olarak da beni dinleyebilirsiniz. Sunuma başlamadan önce ayaküstü yaptığımız sohbetlerde soruldu, hocam arılarınız var mı diye. Bir küçük arılığımız var bizim de kendi çapımızda. 50 ile 100 koloni arasında böyle salınıyor. Bazen 50, bazen 70, 80, 90 bu şekilde arıcılık yapıyoruz. Ben bugün size aktaracağım konuyu bir tarafıyla literatürden derlediğim bilgiler bir akademisyen olarak dinleyin. Bir tarafıyla da sizler gibi sahada yaptığım uygulamaları, tecrübemi aktarmaya gayret edeceğim bu tarafıyla. Ben kendimi kısaca tanıtmış oldum. Katılımcıları da bir kısaca tanıyabilirsek, yani bölge olarak nereden arıcılar var? Arka tarafta Çanakkale ekibi var bildiğim kadarıyla.
İstanbul.
İstanbul var, İstanbul var, Edirne var, Kocaeli var, İstanbul. Şile İstanbul'dan ayrı mı? <laughs>
Abi ayrı
Hadi ayrı olsun bakalım. Peki, hoş geldiniz diyelim tekrar. Sunumu nasıl başlarım diye kendi zihnimde tasarlarken şöyle bir aykırı soruyla başlayayım diye düşündüm. Niye buradayız sabahın bu saatinde, pazar günü, başka işiniz yok muydu? Niye geldiniz buraya?
Bilgi, doğru uygulamaları öğrenmek istiyoruz.
Peki, hoş geldiniz o zaman. Niye buradayız? Ben kendime de sordum bu soruyu. Yani kış günü, hafta sonu Bilecik'ten kalktım, arabamla sürdüm buraya kadar, yoruldum, geldim, neydi derdim? Başka yapacak daha önemli işimiz yok muydu? Arıcılık olunca, konu arı olunca ondan daha önemli bir işimiz olmuyor. Dolayısıyla Buradayız. Arıları seviyoruz. Arıları yaşatmak istiyoruz. Yaşattığımız arılardan da maksimum verim elde etmek istiyoruz. Hepimizin hedefi, amacı bu. Ben hemen başında Muhsin Doğaroğlu hocamızı tanımayanınız var mı? Yoktur. Bu camiaya çok büyük emek vermiştir. Onu rahmetle anmak istiyorum. Onun arıcılık tanımını yaparak başlamak istiyorum. Rahmetli hocam şöyle tanımlardı arıcılığı. Önümüzde bir canlı materyal var. Bu canlıyı yaşatacağız sağlıklı bir şekilde. Sonra onu bahar döneminde geliştireceğiz. Ve üretmek istediğimiz ürün noktasında da en nihayetinde ondan bir ürün elde edip geçim temin edeceğiz. Ben yine salonun bir fotoğrafını çekmek istiyorum bu anlamda. Doğrudan gelirini arıcılıktan temin edenlerimiz el kaldırabilir mi? Ben doğrudan arıcılıkla geçimimi temin ediyorum. Başka bir mesleğim yok.
Benim yok aslında ama yetmiyor. <laughs>
Yok, o anlamda sormuyorum. Yani mesleğim bu benim. Ben bu işi meslek olarak yapıyorum. Arıcılığı meslek olarak yapıyorum. Yani bir fabrikada çalışmıyorum, başka bir gelir kaynağım yok. Arıcılık benim işim. Peki yan gelir olarak bu işi yapıyorum. Yani asli bir geçim kaynağımız var. Yan gelir olarak bu işi yapıyoruz. Hobi olarak yapıyorum. Hobi olarak. Evet, salonda hobicimiz de var. Yan gelircilerimiz var. Arıcılığı meslek olanlar olarak yapanlarımız var. Şimdi benim anlatacaklarım bu anlamıyla bu farklı arıcılık tiplerinin hepsine ayrı ayrı anlatılması lazım bu meselelerin. Çünkü her birinin aslında ihtiyacı farklı. Yani 10 kovanla arıcılık yapıyorsak uygulayacağımız arılık yönetimi farklı olabilir. 50 ile 100 kovan arasında bir arılığımız var. Orayı yönetiyorsak oradaki uygulayacağımız teknikler farklı olabilir. Ama profesyonelce bu işi yapıyorsak 100 koloni ve üstü diye ben sınıflamış olayım. Hani bu kesin bir sınır değil, kesin bir çizgi değil. Sadece <clears throat> sınıflamayı ortaya koyabilmek adına ifade ettim. Profesyonel arıcıların da aynı işleri farklı şekillerde, farklı tekniklerle yürütmeleri gerekebilir. Ne gibi? Besleme yapacağız mesela. 10 kovan arısı olan arkadaşım pekala balla arısını besleyebilir. Bu ekonomik olarak yapılabilir, sürdürülebilir bir şeydir. Ama 100 kolonisi olan bir arıcıya arını balla besle demek ekonomik olarak anlamsızdır. Çünkü zaten bir gelir elde etmek istiyoruz. Ekonomik değeri yüksek olan bir şeyle arıyı beslemek ona uygun olmaz.
<clears throat> Organik asitlerden bahsedeceğim ben bugün size. Organik asitlerin uygulama teknikleri var. Farklı uygulama yöntemleri var. Bir yöntem 10 kovanlık bir arılık için çok uygun olabilir ve yeterli olabilir. Ama aynı iş yükünü 100 kovanla, 300 kovanla, 500 kovanla yapmaya kalktığınızda ona zamanınız yetmez. Dolayısıyla bu teknik, hangi teknik doğru, hangisi yanlış diye bir şey yok. Aslında teknikler doğru. Hangi tip arıcılık yapıyoruz, bana bu teknik bana uyar mı sorusunu siz kendinize sorun. Size uyanları alın lütfen. Size uymayanları da heybenizin bir tarafına koyuverin. Orada dursunlar. Şimdi beni bu bakışla dinlerseniz söylediğim her şey bu salondaki herkesin aklına yatmayabilir. Her uygulama herkese uymayabilir. Dolayısıyla yani <clears throat> bu bilgi bana uymadı, uymayabilir. Biz genel geçer doğruları anlatmaya çalışacağız. Herkes kendi arıcılık modeline göre kendine uygun olanı bulup alsın. Şimdi sununun başlığı yükselen değer oksalik asit olarak koyuldu. Oksalik asit varroa mücadelesinde kullanılan bir enstrüman. Dolayısıyla ben öncelikle bir arıcılıktaki parazit ve zararlılardan bahsedeceğim. Bu parazitler ve zararlılar arılara nasıl zarar veriyorlar? Ne oluyor? Onu özetlemeye çalışacağım. Yani işin bir teorisini bir ortaya koyalım. Ne olduğunu bir algılayalım. Sonra ne yapmamız gerektiğine hep birlikte ne yapacağız? Karar vereceğiz. Varroa'yı tanımayanımız yok. Herkes varroa'yı biliyor. Bal arılarını konakçı olarak kullanıyor. Parazitler bir canlıyı konakçı olarak kullanır. O canlının sırtından geçimini temin eder. Oradan beslenir. Erişkin arıların yağ dokusu ile besleniyor. Vücut sıvılarını da emiyor bir taraftan, bir taraftan da arıların yağ dokularını da besin kaynağı olarak kullanıyor. Kolonide yavru faaliyeti devam ettiği müddetçe, yani bizim arılarımız kendileri için yavru üretmeye devam ettikleri müddetçe varroalarda üremeye devam ediyorlar. Yavru ürüyorsa varroa da ürüyordur.
Tamam, bak bu çok temel basic bir bilgi. Yavru faaliyeti varsa varroa üremesi devam ediyordur. Şimdi biz ne yapacağız peki? Yavru faaliyeti devam etmek zorunda çünkü koloninin devamlılığı, hayatiyeti üretebildiği yavru kapasitesiyle alakalı. Girişte arılarımızı sağlıklı bir şekilde yaşatacağız, geliştireceğiz ve onlardan ürün elde edeceğiz dedik. İşte bu geliştirme aşaması yavru yetiştirme aşaması. Bu yavru yetiştirme aşaması devam ettiği müddetçe bahar döneminde nektar toplasın diye bol miktarda tarlacı üretmeye çalışıyoruz. Sonbahar döneminde de sağlıklı bir kadro oluşturmak zorundayız ki, sağlıklı bir kuluçka oluşturmak zorundayız ki sonbahar döneminde o sağlıklı kadro, o sağlıklı kuluçka ana arılarımızı kışlatsınlar, bahara taşısınlar. Dolayısıyla bu yavru faaliyetinin devam ettiği süre boyunca arılarımızda parazit üremeye devam ediyor. Dolayısıyla bu parazitlerin üremesi, çoğalması, arılara verdikleri hasar, zarar nerede gerçekleşiyor? Nerede gerçekleşiyor? Yavru gözü içerisinde. Film kapalı yavru gözü içerisinde dönüyor. Yani varroalar filmi yavru gözünün içinde çekiyorlar. Peki başka ne yapıyor bu zararlılar? Birçok virüs, bakteri gibi zararlıları da arıların vücuduna enjekte ediyorlar. Covid diye bir pandemi yaşadık değil mi? Hepimiz bir viral salgındı. Kişiden kişiye bulaşa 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 bir anda hastaneler kaldıramaz vaziyete geldi. Kaldıramaz vaziyete gelmesin diye de ne yapıldı? Kapattılar bizi evlere, dediler ki temas etmeyin birbirine. Şimdi koloniye virüs girdiğinde izole etme şansımız var mı? Siz uçuş yapmayın. Virüslü olan arı sen yavru besleme. Sen ondan nektar alma, birbirinize temas etmeyin deme şansımız var mı? Yok. Dolayısıyla virüsler arılar arasında da koloniye yayılmaya devam edecek. Bunun altını çiziyorum özellikle. Çünkü varroa hasarı dediğimiz şey, yani o parazit yavru gözü içerisinde arıların sağlıklı gelişmesini engellerken bir taraftan kanatsız arıların doğmasına, kısa abdomenli arıların doğmasına sebebiyet verirken bir taraftan da ergin arılara virüsler bulaştırıyor. Şimdi bir şekilde paraziti arının sırtından alabiliyoruz diyelim. Bir şekilde alıyoruz. Ama içerideki şu virüslere yapabileceğimiz hiçbir şey şu an için yok.
Dolayısıyla yavru arılar sakat, malul veya ölü doğuyorlar. Ölüleri biz görmüyoruz. Çünkü arılar temizleme davranışıyla birlikte ölü larvaları ya da ölü erginleri hızlıca kapı önüne atıyorlar. Bizim kovanlarımız toprak ya da çim alanlar üzerinde dökülen döküntüyü çok fazla gözlemleme imkanımız yok. Çünkü onların da bir sürü tüketicisi var. Bahar dönemlerinde kirpilerin yiyecekleri onlar. Kertenkele.